Ya Ahmet abi bak 3 balığa sıralamadayım. Allah aşkına bu nedir ya? Bak 3 balığa sıralamadayım şu anda. 3 balığa. Şu globalin haline bak ya. Abi 3 balık alabilir miyim? Bak 4 kişi atlayacağım birdenbire. Lütfen 3 balık alayım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kuzey.
Sermik Onur.
Merhabalar Sara Hanım.
Merhaba. Bir ofladın sanki.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Trabzonlu musun?
Ne alaka lan?
Ofladın ya.
Tamam 5 dakika boyunca hiç konuşma yayın sonuna kadar. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi yaptığı şakayı? Bu platformda neden tek Onur Sermik olduğunun gerçeğini gördünüz değil mi bir kez daha? Gördünüz mü? Kuzey abi. Çok teşekkür ederim balıklar için. Kurtarıcım, kocacım hoş geldin. Kurtarıcım hoş geldin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hiç eşin dostun yok mu senin? Uyarmıyorlar mı böyle şakalardan dolayı?
Bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl şakalar yapıyorsun? Sen yap da biz gülelim.
<laughs> Sen benimle bir buluş. <laughs>
Ya Onur hayır ya.
İlk şakamı yapacağım sana buluşur buluşmaz. Çok teşekkür ederim. Anatolia Türkiye evi sağ olun. Sara hiç Türkiye evine gittin mi?
Hayır.
Gider misin tabii. Sen ancak Klab'a gidersin. Ruby'ye gidersin. Orada localara gidersin. Türkiye evine gitmezsin.
Bir şey söyleyeceğim. Niye loca kızı gibi bir tipim mi var benim?
Vallahi teşekkür ederim. O Türkiye evindeki duygu geçişi var ya hiçbir yerde yok. Halaydan ağlamaya geçiş. Onu hiçbir yerde yaşayamazsın.
Tamam, en sevdiğin Türkiye evini söyle bakayım bana. Neresi?
Ne? Anatolia Türkiye evi işte bak.
En sevdiğin...
<laughs>
Ben de diyecektim ki beni götürür müsün ama olmadı bu.
Götürürüm. Anatolia Türkiye evine götürürüm seni. Gerçekten ama çıkaramayabilirim oradan. Sadece götürebilirim.
O zaman hiç adım <laughs> gerek yok.
Arkadaşlar. Bak 300 jeton nasıl? Ciğerci abi bir balık atar mısın? Lütfen.
Evet, hoş geldin.
Sana platforma alıştın mı?
Yani Onur hala biraz analizdeyim ya. Bilmiyorum.
Evet. Nasıl rehin almışım buraya görüyorsun değil mi? Kuzey abi teşekkür ederim.
Evet, sen bayağı seviliyorsun burada.
Evet 2,5 senedir her gün yapıyorlar benimle. Öyle düşün.
Sen 2,5 yıldır mı burada yayıncısın?
2,5 yıl boyunca her gün yapsan artık bırakabilir misin? Arkadaşlar 2 katı.
2,5 yıl her gün yapsan sıkılırsın hayatım.
Bir saniye 2 katı lütfen. Bir dakika 2 katını açmam lazım. Arkadaşlar gözüktü galiba biraz. Kuzey abi hadi çabuk lütfen.
8300 ne ya?
Eskiden dom aldığımda hemen açılırdı iki katı.
Artık alışmışlar demek ki.
Ciğerci abi teşekkür ederim. Ciğerci abi geç kaldın. Teşekkür ederim sağ ol. Ciğerci abi çok geç kaldın. Of, bu o kadar iyi ki yani insanı iki katını açamadığımızın sebebini anladım. Sara Hanım lütfen bak ne olursunuz çok adaletsiz oynuyorsunuz şu an. Yayın çok adaletsizleşiyor gerçekten ama.
Öyle bir şey yok, saçmalama. Tam adalet yapalım. Gel.
Ay, o kadar da adalet olmasın. Bu da diğer insanlara haksızlık oldu. Ortayı bul hiç olmazsa. Heh.
Şöyle.
Tamam o kadar da değil. Ya hiç olmazsa çok öne gelme böyle. Estüç abi ne olursun <laughs> gözünü seveyim ya. Estüç abi hoş geldin abi. Evet analizlerini alabilir miyim platformla ilgili Saracığım?
Ya ben sevdim aslında. Eğlenceli insanlar falan var. Bak senin yayınını da ben izledim.
Ha, sen ne anlatıyorsun bu oğlum? Evet. He.
Gayet güzel. Ama sadece böyle şeyde ya bazen öyle birileriyle PK atıyorum falan ki çok saçma. İnsanlar sürekli kaos yapıyor falan böyle çok değişik. Eğlenmeyi bilen insan lazım ya.
Evet sadece birkaç tane var ondan ne yazık ki.
Evet.
Ben Show Haber'e çıktım. Burada bir tane hocayla yayın yaptım biliyor musun? Bir ay. Halıları malıları oynatıyor iplerle iplerle.
Nasıl? Nasıl yani?
İşte neler yaşadığımı bir bilsen ben burada durduk yerde pijamayla dans eden bir adamla yayın yaptım. Neydi o adamın adı? Ünal Baba vardı bir tane. Ne kırıyordu? Bir şey kırıyordu ya. Kiremit kıran bir adamla yayın yaptım durduk yerde hiçbir şey söylemeden. Hacı Baba'yla yayın yaptım. Japon'la yayın yaptım. Çok iyi Türkçe konuşan. Yani benim psikolojim aşırı bozuk. Gerçekten yayında adam öldü biliyor musun benim yayınımda?
Onurcuğum sen neler gör? Onur sen nelerini görmüşsün ya?
Benim yayınımda dans eden birisi öldü.
Nasıl ya?
Tabii tabii. Dans eden adam böyle oynarken <gasps> dedi gitti böyle. Vallahi.
Saçmalama be, öyle bir şey olsa haberimiz olur illa.
Tabii ki gittim ifade verdim. Benimle ilgisi yok ben buradaydım falan diye serbest bırakıldım sonra.
Ya saçmalama be, beni trollüyorsun şu an.
Hayır trollemiyorum ekran kaydı var. Adam dans ederken öldü dans eden adam. Gerçekten. Yayın açmıyor bir haftadır.
Ya <laughs> ben de diyorum ki öldü, yani ciddiye alıyorum.
Tamam sorun arkadaşlar sorun. Teşekkür ederim foklar için abi balıkları salın.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Balıkları salın abi. Oğlum global diyorsunuz. 3'e geçemedik daha 3'e. Muhsin.
Fırat hoş geldin Fırat.
Aboneleri açtın mı Sara? Aboneleri açtın mı?
Nasıl yani?
Tamam ben sana öğreteceğim aboneleri aç. Al!
Fırat!
Mazlum abi teşekkür ederim.
Ya Fırat teşekkür ederim.
Arkadaşlar gidin orayı basın. Sara'nın yayınını basın, tamam mı? Her türlü hakaret yazın, tamam mı? Her türlü mahsat son yazın.
Ya ama bak çok ayıp ediyorsun.
Tamam mı?
Hayır.
Mahsat son yazın.
Seni, hayır bak.
O Fırat'ın suyu akar serindir yazın. Fırat'ın suyu akar serindir yazın.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bu Allah bela. Ne?
Ama şimdi geldi.
Niye pusu atıyorsun? Öğrenmişsin platformu bak.
Şimdi geldi.
Öğrenmişsin. Fragmanı gösterdin, aldın 35K'yı.
Hayır öyle bir şey yok, saçmalama.
Domaldım, iki katını açamadım. Yazıklar olsun.
Adam şimdi geldi.
Yazıklar olsun.
Adam şimdi geldi.
Gider misin? Hakkımı helal etmiyorum. 35K'yı bastı. Gelen geçen bana basıyor ya. Kredi borcu gibi oldum lan.
Avcı kurtlar gezer.
Abi şu balıkları kontrol edin. Niye kaybettiriyorsunuz beni ya? 8 tane damarım tıkanıyor kaybedince.
Aslandan kurban olmaz.
Neyse gideyim onu geri yeneceğim ya.
Ne oldu, ayırdın geldin şimdi?
Ayıracağım şimdi, bekle sen.
Ya hayır bir şey yok. Ne lan?
Ha, bekle sen. Filtre. Fırat abi filtre bu karı. Filtre. Filtre gerçek değil. Filtre, makyaj, hile.
Ya saçmalama be.
Balık atıyorsun şimdi buraya. Rus globaline gitsene. Ukrayna globaline gitsene. Filtre diyorum size. 27-28 yaşında. Milf artık bu. Milf. Mature bu. Yolun yarısı bu. Yolun yarısı bu. Otobüste buna yer veriyorlar artık. Yolun yarısı diyorum sana ya. Ne olursun ya. Paladayı Fırat abi bak buraya atıyorsun şimdi. Aldım binlerimi.
Seni çok kandırmışlar herhalde filtrelerle. Herkes öyle sanıyorsun.
Susar mısın? Sus, sesin kısık şu an. Sus. Fırat abi yalan konuşuyor abi. Yalan konuşuyor. Filtre, her şey filtre. Poladayı acımayın abi, acımayın. Acımayın abi, acımayın, acımayın.
Armağan Oruç.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Dur birazcık kapatayım da şu gözüksün sadece, bir dakika. Fırat abiye bak ya, 39 bin. Paladayı çok teşekkür ederim. Ona attığın kadar atarsan sadece affederim seni Fırat. Yoksa affetmem.
Misin ne oldu?
Niye pusu atıyorsun? Benim en uyuz olduğum şey pusu, biliyorsun bu platformda.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yeni geldi bu arada. Yayına girdi. 3 saniye kala attı adam zaten. Öyle düşünme.
Maşallah yeni değildir o. O yeni değildir, o bir hazırlamıştır. O kadar o 3 saniye kalaya denk getiremez. Burada ne pusular var. Of, bacakları da gözüküyor. Evet. Ne olur düzgün otur Sara.
Ya
Düzgün otur. Yine aldın 30K'yı. Yine aldın 30K'yı ha. Aldın yine küçük fragmanla. Aldın.
Ya Onur çok kötüsün ya.
Ne güzel TikTok be. Arkadaşlar 28 yaşında. Bu arada haberiniz olsun.
Ben 28 değilim de.
Kaçsın lan?
20, 27, 27'yim.
Kaçsın?
Sen kaç yaşındasın?
Oh çok fark etti.
Gelmişsin 40 yaşına.
Çok. Burası 2005'e kadar gidiyor, haberin olsun. Ona göre.
Gelmişsin 40 yaşına. Benim yaşımı mı beğenmiyorsun?
Arkadaşlar iki katı neyiniz varsa. Bak neyiniz varsa şu ata beni bindirin lütfen. Arkadaşlar 7000'imi aldı. 7000.
Armağan Oruç.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Kuzey. Burak. Abi iki katı son. Ha, şimdi. <laughs> Hazır mısın? Hazır mısın Sara? Bekle. İkinci ata binişim. Abi 7000'imi aldı. Neyiniz varsa. 7000'imi aldı abi. Neyiniz varsa. İki katı. Neyiniz varsa. Neyiniz varsa. Arkadaşlar siniri bozuluyor. Siniri bozuluyor. Konsantre olamıyor PK'ya. Konsantre olamıyor. Balıkları salın. Ahmet Demirdelen, Burak, Kuzey, TGK, Fırat. Türkçü barlarına da hakaret etti. Türkçü barlara gitmem dedi. Adım atmam dedi türkü barlara.
Sana inanamıyorum.
Localardan aşağı inmem dedi. Duydunuz. Herkes duydu. Herkes. Evet. Evet.
Neyden inmem aşağı? Ya Onur bak saçmalama. <laughs> Şu git göz kıllarını al be.
Düzgün konuş lan.
Yapıyorsun.
50 seans diyot lazer epilasyona girdim ben. Buz lazere gittim lan. Çıkıyor, ne yapayım? Göğüs kıllarını al diyor. Evet. Kuçum aşkım. Cici kuş, cici kuş. Beyefendi teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sakın pusu atma.
Bilmiyorum valla.
Hayır sakın pusu atma.
İnşallah biri atar da görürsün.
Melek yüzlü şeytan sakın. Fragmanı da verme. 20 saniye yenip rahat rahat gideyim, tamam mı? Sakın.
İnşallah biri atar Onur.
Hayır sakın. Sabaha kadar PK atarız. Yenene kadar. Yenene kadar.
Abi de sağlamıyor hırslı.
Zimen abi teşekkür ederim. Şunu X-Men yap abi, okuyamam onu ya. Z-Men nedir abi? X-Men yap şunu. Evet.
Yazdım seni deftere.
Kimse bizden çalamaz.
Yazdım seni deftere ama.
<laughs> Oğlum bu ne Süreyya Hanım'ın gözlüğü gibi olmuş. Dur şunun camını sileyim. Abi biri almamız lazım bak. Biri almamız lazım. İki tane çirkin erkek. Sıralamaya bak. 4-5 tane erkek var. Allah Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Yani bu kadar çirkin erkekler benim önümde. Alp Hayaloğlu, Adem Korkmaz. Yani nasıl oluyor böyle bir şey ya? Hele Adem Korkmaz ya. <laughs> Umut bitmez arkadaşlar. Motivasyon videosu izlemenize gerek yok. Umutsuzluğa düşmeyin. Murat! Ne güzel TikTok be! Abi global istiyorum. Benim koğuşuma gelecek. Geldim geldim.
Gökçe.
Başlıyoruz.
Marul geliyormuş. Onur. Lan ne çirkin bir çocuksun.
Bir dakika, bu kız kim lan?
Sen ne
<laughs> Ya
Oo, güzelleşmiş
çirkin bir adamsın ya.
yapma şunu ya, yapma şunu.
lan bu karı.
Ne dedin?
Mef.
Efendim?
Ben yayınımı 10 dakika sonra bitireceğim. Global oynuyorum. Sen böyle çakma Neymar gibi olmuşsun. Evet.
Çakma Neymar ne ya?
Doğu Beyazıt'ta Neymar gibi olmuşsun. Tamam mı? İkinizden biriyle PK atayım, ondan sonra toplaşalım
Evet.
Tamam.
hadi.
O zaman siz bir kapışın.
Tamam. Gökçe ile at.
Fark etmez. Hanginiz yiyorsa.
Şu an Gökçe iyi gibi Gökçe.
Tamam.
Niye, ne oldu Mef, yemiyor mu?
Lan sen kimsin yemiyor ben.
Ya kışkırtmayalım.
Daha yeni attım
Kimsin mi?
Tamam.
Ha.
Kimsin mi? Böyle mi oldu? Şimdi böyle mi oldu? Tamam sen çık.
Öyle değil mi?
Mef çık, kal Gökçe sen. Gökçe sen kal.
Sen bir şey diyeceğim. Sen bu TikTok'un müdürüymüş gibi niye davranıyorsun?
Çakma Neymar. Burası Twitch değil oğlum. Burası Twitch değil. Burası Twitch değil, o şapkayı çıkar.
Hayır, TikTok'un müdürüymüş gibi niye davranıyorsun?
Ne?
TikTok'un müdürü müsün sen? Nesin ya?
Bu laf yeni mi çıktı? Marul da aynısını söylüyor. Tamam sen çıkar mısın?
Öylesin.
Sen çıkar mısın? Sen çıkar mısın Mef?
Gökçe çıkar mısın? Bu pislik adamla istemiyorum yan yana.
Terk et burayı. Tamam terk et burayı.
Çık, çık, çıkın.
Gökçe kalsın.
Herkes çıksın. Herkes dağılsın. Yeter artık. İğrenç bir ortam.
Hayır Gökçe sen kal. Mef çıkar mısın? 9 dakikam kaldı.
Çık.
Çıkar mısın? Kimsin lan sen?
Aa!
Gökçeciğim merhabalar.
Merhabalar Onur Bey. Hatırladınız mı beni?
Maşallah gözlüğü çıkarmışım. Bu Amerikan filmlerindeki çirkin karılar vardı ya, liseye gidip sonra çok güzelleşen. Olağanüstü olan, bütün okulun götü düşer ya bir haftada.
Kıyamıyor bana, kıyamıyor. Kötü bir şey söyleyemez o.
Hayır hayır, kötü bir şey söylemiyorum.
<laughs> Biliyorum.
Böyle bir tane kız vardır ya gözlüklü, böyle aslında kılık değiştirir. Çok güzel kız, öyle süslerler. Gözlüğü mözlüğü çıkarınca bütün okuldakiler wow diye bakar. Onun gibi olmuşsun.
Azıcık süslenince yani Onur Bey.
Maşallah. Fırat abi sağ olun. Maşallah.
Ufak bir giderimiz <laughs> var.
Vallahi billahi şaşırdım şu anda. Yok sana haksızlık etmişim ya. Gerçekten özür diliyorum. Evet.
Fırat abi teşekkür ederim. Fırat abi sağ olun. Yok yok. Bakın arkadaşlar Gökçe'nin büyük değişimini görüyorsunuz. Ne oldu?
Şey halı koltuğun altına girdi de.
Bak işte bu. Sorun bu.
<laughs> Hemen İzzet Yıldızhan'a bağlayayım isterseniz.
Fırat abi teşekkür ederim. Hayır araya kaçtı da düzeltiyormuş gibi kalkıyorsun sandım.
<laughs>
Allah'ın cezası. Şu tavrı koru tavrı.
Kombinimin tamamını göstereyim.
Tam şu tavrı da koru bari. Halı bozuldu yok, ay çorabım çıktı yok bilmem ne. Onları bırak lan.
Cici kuş cici.
Allah Allah ne kadar güzel süslü püslü giyinmiş ama içinde bir Onur Sermik olduğu için onu koruyamıyor.
<laughs> Her zaman. <laughs>
<laughs> İyi tamam hadi söyle. Ne olursun.
Çünkü ben bir ablayla değil bir abiyle büyüdüm.
Tamam güzel bir şarkı söyle hadi. Kime bakıyorsun, orada biri mi var?
<laughs> Burada WhatsApp genel kurulumuz var. Her şeyi bana hemen bildiren.
Ha iyi peki. Oradan mı yönlendiriliyorsun?
Baya baya diyorlar ki bak şöyle yaptılar, böyle dediler Gökçe falan.
Ha, vay anasını arkadaşlar ya. Ne güzel TikTok be.
5 kişilik bir kurulumuz var.
Ne güzel TikTok. Bir dakika dur. Güllü abla arıyor. Gerçekten ilk... Abla yayındayım şu anda.
Of.
Tamam ablacığım ararım ben seni. Bu Gökçe vardı ya şarkı seni tanıştırmıştım. Onunla yayındayım. Hadi görüşürüz abla. Bak Güllü arıyor seni hatırlatıyorum. Gördün mü?
Ben nasıl ödeyeceğim hakkınızı? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar iki katı. Neyse boş ver konuşuruz onu sonra.
<laughs>
<laughs> İki katı! Arkadaşlar son global için son. Estuçi! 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 Dayı hoş geldin dayı! İki tane çirkin erkeğin arkasındayım sıralamada Estuçi. İki tane çirkin erkeğin arkasındayım. Estuçi! Gökçe globali sene şimdi globali. Allah kahretsin araba hediye attılar. Bu Allah kahretsin. Burak! Allah kahretsin. Kahretsin. Dur ben yenileyim bu sefer. Kızım 4 tane bini var. Gökçe'cim yenileyelim hemen. Yenileyelim. Yenile canım.
Tamam.
Hadi şarkı söyle. Çok güzel olmuşsun maşallah.
Ay teşekkür ederim.
Seni şeyde çıkartacağım. Oranın adı neydi? Bütün ünlüler çıkıyor da bilmez ki. Müzikle alakası var ama hiçbir şeyden haberi yok. Anca çığlık attım.
Gerçekten öyle ya.
Oranın adı neydi? Bülent Ersoy falan çıkıyordu eskiden. Neyi? Çabuk sonra WhatsApp grubuna.
Ne bileyim ya, bilemedim şu an.
Adı neydi oranın arkadaşlar?
Bunlar çok...
Gazino mu? Puh Allah bela. Lan ne Güney lan orası değil. Güney değil lan kulis değil. Ya bu ne ya? Maxim ha. Maxim gazinosu.
Ha oho.
Evet evet tamam doğru. Evet evet Maxim doğru. Hadi başla. Türk sanat müziği okuyabiliyor musun Gökçe?
Olur da hangisi mesela? Teşekkürler Karadenizli.
Fark etmiyor.
Tamam.
Öyle bir tavırla söyle ki yani abi. Hadi söyle.
Slow olmasın, hareketli olsun.
Evet, hareketli olsun lütfen.
Mor yazmaya başladım.
Saat kaçta bitiyor canlı yayın? Arkadaşlar yarım saat sonra.
Kaldım şehirlerde sen bana
Vay. Bu şarkı benim hayatımdaki ilk tiyatro oyunumda çalan müzikti. Buradan selam olsun. Salak Oğlum diye bir oyun. Vay anasını be.
ne zaman geri geleceğim? Alacağım o yerlerden sana mor yazma.
TGK!
Sana mor yazma. Karadenizli.
TGK! Global geliyor mu yoksa? Ya 7 daha nefesi ne olursun ya. Beni 7 parçaya bölüp 7 tepeye gömdün. 7 daha nefesi. Beni daha kaldır daha. Ne olursun dur, ne olursun buraya bakıp bir tane daha sallama lütfen.
Buyum ben dedim bak hiç tükenmedim, düşmedim yakandan. Bak ne hale geldim, tövbeler ettim, nefsimi kuruttum. Eskileri yaktım, alemi bıraktım, alamadım babandan.
Bu abi mi geldi?
Ne yapsam ne etsem ben?
Şu an 4'e düştüm. Allah kahretsin.
Koptum gittim ben, üzülme sen.
4'e düştüm, 4'e.
Kaldım şehirlerde sen bana kızma, hep haber eden
Şu anda bana İbrahim Erkal Vurdular şarkısı gibi geliyor. 2 katı da açılmadı. Allah kahretsin.
geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma.
Arkadaşlar son 2 katı. Ya derdimize derman ya kaddimize ferman. Neyiniz varsa. Neyiniz varsa son 2 katı. Son 2 katı. Arap geçti, balıkları salın, son 2 katı. Muhsin abi son 2 katı abi. Muhsin. Adam tek başına savaştı, tek başına. Muhsin abi tek başına savaştı. Son 10, 8, 7. Allahu Ekber, vallahi açtım. Erkan Bey, abi neyiniz varsa son. Son neyiniz varsa, son neyiniz varsa, son neyiniz varsa, son, son neyiniz varsa global, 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 global.
Var.
Elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem, yaralandı gel. Hüda hakkı için ağlatma beni, bugün sevda candan aralandı gel.
Son 30.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır, ya Hızır,
Gökçe kusura bakma. Kusura bakma, başka çarem kalmadı.
ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır.
Abi son 10. Son 10 saniye. Abi son 10 saniye, son 10.
Gamdan hisar oldu mekanım yurdum, işitmez avazım, dinlemez
Erkan Bey.
virdim. Bir değil, beş değil, on değil
Ulan Arap yine geçti abi, bir balık, bir balık.
verdim. Düğümler baş verdi, hey dost sıralandı gel.
Ya bak birinci pusu yemedi, ikinci pusu yemedi, ben pusu yedim biliyor musun Gökçe? 4 oldum. Arap beni 4 yaptı ya. Allah kahretsin.
Ay.
Puh! Şebap şebap şebap. Yallah şebap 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 şebap. 1K mı? Hay kaç K'yla? 1K ile 4 olmuşum bak. Bir cacık yapmasa, balık atsa 4K ile 3.
Hey.
olacağım.
Ay.
Platformun en çirkin erkeği birinci oldu. Ali Payaloğlu. Allah kahretsin.
Hadi ya.
Allah kahretsin.
Aa.
Tamam şaşırma sen de, üzülme yalandan lan, üzülme.
O da arkadaşım, üzülüyordum ama şimdi ne diyeyim?
Öyle mi oldu şimdi? Öyle mi oldu? Arkadaşım mı oldu Gökçe?